Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan yeni güncellenmiş olan hava durum verilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, şimdi arkadaşlar veriler, veriler gerçekten yeni güncelleme gayet güzel. Ee, birazcık hani İç Anadolu'yu bozdu ama e, tekrardan düzel, düzelteceğini umut ediyorum. Çünkü sürekli değişiyor arkadaşlar. Şimdi e, hemen bir sisteme bakalım isterseniz ve bugün sizlerle birlikte kar haritasında inceleyeceğiz arkadaşlar. yedi Şubat'a kadar, e, yedi sekiz Şubat'a kadar gelen e, yağışları inceleyeceğiz. Bakalım nerelere kar gelecek, onları da sizlerle beraber inceleyeceğiz. Şimdi ilk başta soğukları inceleyelim. Şöyle sekiz yüz elli H P I'den. Şu an bakın otuz bir Ocak'ta Türkiye e, şu gördüğünüz köşede e, gösterim e, videoda onu editle. Şimdi bakın ilerlettiğim zaman e, ülkemizde zaten şu an bir soğuk hava dalgası var ve dün Ankara güzel bir kar yağışı aldı. Şu anda dışarıda e, güzel bir kar var yani. E, yollar eridi ama e, kenarlarda böyle e, kar yağışı var duruyor. E, İstanbul'da galiba e, almış. Yani birçok bölgemize kar gelmiş, kar gelmeyen yerlerimiz de var. Tabii inşallah oralara da e, Şubat'ın ilk haftası gayet güzel kar yağışları gelecek e, diye umut ediyorum. Şimdi bakın soğuk e, gitgide güçlenecek. E, ne zaman güçlenecek? Özellikle e, Şubat'ın üçünden dördünden sonra bakın soğuk hava dalgasının ülkemize e, yaklaştığı tarih e, üç Şubat dört Şubat tarihi. E, bu tarihler arasında bakın görüyor musunuz? Eksi on altı merkezli bir soğuk hava dalgası var. Ve bu eksi on altı İstanbul'a giriş yapıyor. E, bu da çok güzel kar yağışları bırakacaktır İstanbul ve çevresi için. Zaten İç Anadolu, Doğu Anadolu e, ve Karadeniz'in iç kesimlerine eksi sekizler falan, eksi dörtler yetiyor. Karadeniz'in iç kesimlerine e, eksi sekiz, iç ve doğu bölgeleri ise eksi dörtler bile yetiyor e, kar için. E, İç Ege'de kar yağışları etkili olacak. Marmara'da e, özellikle İç Anadolu'da, Karadeniz'in iç kesimlerinde, kıyı kesimlerinde de etkili olabilir bu sistemde. Ve Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da da e, etkili olmasını bekliyoruz bu gelecek olan sistemin. Evet, şimdi gördüğünüz üzere yedi Şubat'a sekiz Şubat'a kadar çok güzel bir ülkemizde soğuma var. Bundan sonrasına bakmayacağım. E, neden diye sorarsanız çünkü tutarlılık oranı düşük. E, ileriki günlerin e, bundan sonra sekiz Şubat'tan sonra tutarlılık oranı düşüyor gitgide. O yüzden sizlere göstermeyeceğim, yani e, yanlış olur. Şimdi bakın e, ilerlettiğim zaman dediğimiz gibi soğuklar e, kuvvetlenecek bu tarihler arasında sekiz Şubat'a kadar. Şimdi hemen e, uzatmadan bir de kar haritasına geçelim. Ülkemize bakalım nerelere kar yağacak bu tarihler arasında.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, geldim ve kar haritası e, dün gecenin kar haritası bu şekilde. Konya'da, e, Ankara'da, e, yani İç Anadolu'da e, yani güzel bir kar yağışı olmuş. Güzel dediğim yani çok fazla değil. E, hafif bir örtü yaptı zaten. Burada gösterdiği kadar yağdı. Yani iki ile beş santim arası e, bir kar yağışı oldu. E, bu gördüğünüz üzere otuz bir Ocak gece saatleri. Şimdi hemen e, bir sonraki güne bakalım. Yani bir Şubat'taki e, birikime bakalım arkadaşlar. Evet, bir Şubat'ta yine e, çok fazla bir değişim yok. Gördüğünüz üzere Doğu Anadolu'da kar yağışları etkili olmuş bayağı. E, İstanbul'da e, böyle biraz Avrupa yakasında hafif böyle kar yağışı etkili olabilir. O da çok böyle havada görebiliriz sadece gibi duruyor. Burada öyle gösteriyor. E, şöyle evet, şöyle gece saatlerine baktığımız zaman Ankara'da bakın kar yağışı artıyor, özellikle batı kesimlerinde. Ee, Ankara'da kar yağışı bekliyoruz yarın akşam. Ee, ve gece saatleri bakın Karadeniz'de kıyı kesimleri, özellikle iç kesimleri e, kar yağışı alacaktır. Doğu Anadolu'da zaten kar etkili. Güneydoğu'da Diyarbakır yüksekleri kar alabilir. Ee, yine Antalya, Toroslar e, güzel kar yağışı alabilir. İç Ege'de kar yağışları var. Denizli ve çevresinde de kar yağışı etkili olan, olma ihtimali var. Yükseklerinde özellikle. Ee, şimdi hemen şöyle e, iki Şubat e, sabah saatlerine baktığımız zaman gördüğünüz üzere e, haritada özellikle Doğu Anadolu'da yoğun kar yağışları etkili olmuş. E, İç Anadolu'nun doğusunda etkili olmuş e, yoğun kar yağışları. Karadeniz'in iç kesimlerinde, e, Trabzon, Rize'nin iç kesimlerinde, e, kıyı kesimlerinde bir Trabzon, Rize, Samsun çevresinin kıyı kesimlerinde kar ihtimali var ama e, sulu kar olarak düşecektir arkadaşlar. İstanbul'da hafif kar ihtimali var bu tarihlerde. Daha çok yağmur olarak da düşebilir İstanbul'a. Şimdi gece saatlerine bakalım. Evet, gördüğünüz üzere gece saatleri İç Anadolu'nun doğusundan e, Doğu Anadolu'ya kadar bayağı güzel bir kar yağışı var. Yani e, Ankara'dan Doğu Anadolu'nun e, bayağı doğusuna kadar çok güzel kar yağışları var. E, Karadeniz'de yine kar yağışları mevcut bu tarihlerde birikimi. Şimdi hemen e, şöyle e, yine bakın baktığım zaman saat ilerlettim. Yine çok fazla değişen bir şey yok. E, sistemin giriş tarihi arkadaşlar dört Şubat'tan başlayalım. Bakın dört Şubat. Evet, gördüğünüz üzere e, Ankara'da kar yağışları artmış. Özellikle Karadeniz'in batısında da kar yağışları etkili olmaya başlamış. İstanbul'un Anadolu yakasında e, kar yağışları yüksek seviyede. Yine e, Bursa'da öyle. Bakın İzmir'in iç kesimlerine kadar kar yağışı ulaşmış. E, yani bu güzel bir hani güzel bir şey. Bakın e, neredeyse Akdeniz'de böyle Antalya'nın iç kesimlerine kadar böyle hafif kar yağışları ulaşmış. Tabi Antalya'nın kıyı kesimlerine kar yağışı beklemiyoruz. E, ama çok kuvvetli olursa soğuk yağabilir. Yani neden olmasın. Bakın ilerlettiğimiz zaman e, tekrar şöyle e, gece saatleri.
E, evet, gördüğünüz üzere İstanbul'da kar yağışları bakın hafif artık belirginleşmeye başlamış. Doğu Anadolu'da çok kuvvetli, bakın artık e, renk bayağı e, değişmiş, yani e, turuncuya doğru kaymış. Yani çok kuvvetli olduğunu gösteriyor. E, İzmir'de bakın iç kesimlerinde kar yağışı hafif olabilir. Bakın e, direkt bakın altı Şubat'a atladım. İstanbul'da kar yağışları artık yavaş yavaş belirginleşmiş. Yani güzel bir kar yağışı alacaktır. Zaten Ankara'da öyle. E, özellikle Ankara'nın batı kesimleri, pardon doğu kesimleri iyi kar yağışı alacaktır. E, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da da Gaziantep, Diyarbakır çevresinde yoğun kar yağışı etkili olabilir. E, onun dışında Kayseri çevresi, Elazığ çevresi, e, yani Doğu Anadolu'nun geneli, Karadeniz'in tamamı, bakın kıyı kesimleri dahil kar yağışı almış. Ee, Karadeniz tamamı, Doğu Anadolu'nun geneli, yani tamamı, İç Anadolu'nun tamamı. Yani ülkemizin geneli arkadaşlar, e, Ege kıyısı ve Akdeniz kıyısı hariç e, güzel bir kar yağışı almış diyebiliriz bu tarihe kadar. Bu toplam birikimi gösteriyor arkadaşlar. Bakın şimdi sekiz Şubat'a baktığımız zaman gördüğünüz üzere özellikle e, Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Güneydoğu'da, e, Akdeniz'in iç kesiminde, dağ, e, Toroslar'da, Marmara'da e, ve İç Ege'de kar yağışları çok etkili olmuş. E, gördüğünüz üzere bayağı e, güzel kar yağışları almış arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle, yani sekiz Şubat'a kadar birikim gayet güzel, yani e, ülkemizin neredeyse tamamına kar yağışı vermiş diyebiliriz. İzmir'in kıyı kesimlerine bile böyle hafif hafif böyle e, kar yağışı vermiş. E, inşallah ülkemiz, ülkemizin bütün e, her yer arkadaşlar iyi bir kar yağışı alır diyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.